İlişkinde mutlu olman için birinci kural nedir? Bunun cevabını birazdan vereceğim ama ondan önce ilişkide mutlu olmanın altını çizmek isteyeceğim. Sen kendi hayatını yaşarken bir ilişki yaşayarak sevgini paylaşmak istersin, hayatını paylaşmak istersin, yapmak istediklerini sevdiğin kişiyle yapmak istersin. Dolayısıyla da hayattan aldığın zevki de katlamak istersin. Ve bunu da mutlu bir ilişki yaşarken yapabileceğine inanırsın. Çok da haklısın. Ancak mutlu bir ilişki yaşamanın ilk kuralı önce kendinle iyi bir ilişkiye sahip olmandır. Yani sen kendini yeterince seviyor musun? Kendine yeterince değer veriyor musun? Kendi kendinle vakit geçirmekten hoşlanıyor musun? Kendi kendini eylemekten keyif alıyor musun? Eğer ki bunlara cevabın evetse o zaman sen mutlu ve huzurlu ve sağlıklı bir ilişkiye hazırsın demektir. Çünkü kendinden başka biriyle bir hayatı paylaşmak ve bir ilişkiyi yaşamak için önce kendinle ilişkini iyileştirmek ve kendinle mutlu olmak zorundasındır. O nedenle ilişkinde mutlu olmak için ilk kural önce kendinle mutlu olmaktır.